Evet arkadaşlar, bugün Tarık ve Hasan yanımda. Şimdi The Following'de Hunter'a karşı oynayacağız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Ben hala katılacağım. Bekliyorum.
Ben de katılıyorum. Üçümüz de Türk yiyeceğiz. Üçümüz de tava oynayacağız. Hasan, sende tava var değil mi?
Şu an yok. Ama alırım.
Tamam, siz ikiniz siz ikiniz alın, beni de koru. Oğlum ordunun hedefi oldum. Abi yaptığın şey senin şu an şerefsizlik ha. Kanka oyuna girdim, ordunun hedefi oldum.
Benim mi? Benim mi yaptığım şerefsizlik?
Hayır, adama diyorum oyuna katıldım, direkt ordunun hedefi oldun dedi.
Olaya bak.
Öldürdüm ben bunu.
Burada geldi.
Kanka kaç saniye kaldı? Kaç saniye kaldı?
on üç, on iki, on bir, on. Çabuk gel. Çabuk.
Hold on, I got you.
Olaya bak. Kanka ben bir de hemen stage'den bir şey alacağım. Silahım yok benim. Geliyorum.
Kanka Tarık bak, Hasan ikinize de söylüyorum. Oyuna katıldım tamam. Ekran böyle kararıp ekran kararıp geliyor yani böyle.
Ev geldi. Evet.
Evet.
Ekran geldi, ordunun hedefi oldun dedi. Daha ben klavyeye dokunamadan. Adamın yaptığı terbiyesizlik ama cidden.
Yok abi. Böyle de olmaz yani ya.
Onu hep yapıyorlar işte. Han Bak oyunda gidip beni Hunter'ın dibinde doğurursa
Neyse sıkıntı yok. Neyse neyse sıkıntı yok.
Looking to buy.
Hunter'ın yanında doğdum.
Hadi başlayalım beyler.
Ben de bir arabamı getireyim. Dur ben de aynı kıyafeti giyeyim.
Öf kulağım. Farklı beyler, arabaları aynı yapalım mı hepsini?
Kanka ne yapacağız?
Tam hepsi aynı kalsın. Speedmaster Turbo kalsın. Şöyle bir S S alayım hatta, dur. Güzel. Hadi başlayalım. Benim arabam değil mi lan?
Bir dakika ben
Tamam. Hadi Hasan gidelim. Tarık, Tarık.
giydim kıyafeti bekleyin.
Hasan S M G aldın mı?
Geliyorum.
Kanka almayı unuttum ya. Last fish kaldı.
Hasan, Hasan.
Geliyorum.
Geliyorum bekleyin.
Oğlum araba...
Uy, uy. Bir dakika.
Oğlum bu adam iyi yalnız ha.
Videoya gel.
Gel.
Bugün Be the Zombie modunda ee, Yiğit'le beraber maç atıyoruz.
Ve Tarık. Ve Tarık da var.
Ve Tarık da var aynen. Tarık ses ver bakayım.
Hoş bulduk.
Merhaba.
İki Nest var lan. Üç kişiyiz, iki Nest var. Sonradan katıldık diye mi oldu acaba?
Sonradan katıldınız diye oldu ama dört tane olacak diğer neste.
E, yani o, o kadar da biliyoruz kanka.
Ben de araba yeni çıkmıştım.
Aa Nestler... Ben mi yanlış gördüm? Nestler mi ışınlandı?
Yok kanka.
Neyse beyler, S M G'nizi eksik etmeyin.
It's out there. Somewhere.
Ben de Last Wish var kanka. Sorry. Bana gelecek benim arkadaşım olduğu için.
Senin arkadaşın mı bu?
Evet.
Oğlum niye söylemedim? Ben de başka bir adam zannettim. Türk mü bu?
Yok arkadaş.
Ben bunu İngilizce konuştum ama bu Türk mü?
Türk değil oğlum, Fransız.
Ne geliyorsun? Dur dur. Yanına geliyorum.
Ben adamı hallediyorum ya.
Arabama binip gideceğim ben.
<laughs>
Did we get it?
Öyle.
Gene öldürdüm. Biraz
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan ben!
bir görsen.
Ya arabada görüş açısı çok kötü. Bir şey anlayamıyorum da çok.
Evet cidden arabada hiçbir şey gözükmüyor ha.
Ne üstünden geçtim. Al, bana çarptı.
Canın gitmiyor oğlum. <laughs> Lan Tarık ne yapıyorsun? Şu adam, şu adamı, şu adamı bırakın, ben bunu bir keseyim tek başıma.
Önceki videoda canıma
Bu adam kudursun şöyle bir.
Ben bu adama defa
Türk'ün
Bak Tarık da tava almış Hasan, sen de al.
Keep your head on a swivel.
Bende de şu an Tarkan'ın palası var.
<laughs> Aa niye öldürdün Tarık?
Öldü. Ha.
Ben tarıyordum adamı ya.
Şu hort var.
Tamam hort sıkıntı yok, bende yok ki.
Oğlum sana gelir bak, bende onun palası yok.
Tarık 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 ne yapıyorsun? Tarık ordunun dibinde bekledi. Hasan çekilsene oğlum. Çekil. Hasan senin yüzünden öldü Tarık he. Ah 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 ah.
Ne benim yüzümden öldü abi?
Kanka Tarık hem kendi hatasına hem senin hatana öldü. Niye biliyor musun?
Oğlum benim hatam ölmedi.
Don't worry, I got you covered.
Benim abi hortlar bana gelecek oradan tabii. Niye benim önüme geçiyor Tarık?
Kanka bak bir bakar mısın Hasan? Bak bir bak bana. Bir bak bana. Burada durmayacaksın bak. İçeri gireceksin ya da şu tarafta duracaksın. Tarık A F K diye söylüyorum.
Ha Tarık A F K mıydı?
O yüzden diyorum.
Evet.
Adam adam senin altında bekliyor. Sen de kıpırdamazsan ölür yani. Neyse sıkıntı yok ya, eğlenelim. Video da çekiyorum, güzel. Videoyu açmayı hiçbir zaman unutmuyorum. Unutsam da zaten şu şey yeniden oynatma var. Anda yeniden oyn- oynatma.
Where is it now?
<laughs> Tarık çok komik çarptı adama. Ben de bir çarpayım mı? Çarpamadım. Tarık safe zone'a gir, safe zone'a gir abi. Safe zone'a gir. Adam adam suyu seçti.
Abi.
Dur ben çekeyim. Arabayla çekeyim hunt şeyleri.
Coming for you! Stay away from me!
Pes.
First aid on the way.
Çok iyisin Tarık. Dur orada.
Adamı satacağım.
Ya Hasan ya. He- hayır.
Görmen lazım, çok güzel vurdu.
Adam arabamı ver. Araba arabamı ver. Lan arabamı getir.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Almadı ya. Adam arabamı aldı ya. Hayır kanka.
Anasını siktim, beni almadın diyor.
Aynı renkte de.
Yazsana sen de Hasan. Sen yazarsan anlar belki. Yani halimizden anlar. De işte bakar mısın falan de. Göz at falan. Tarık sen de bir abone olursun herhalde kanala. Sen de sen de yandaş oldun artık bizim. Handaş. Merhaba handaşlar bugün. Adam arabamın üstüne bindi, ne yapıyorsun?
Ya ben bir yandan da şey kullanayım ya, Yadigar kılıç. Çünkü ölmüyor bunlar.
Görüşürüz. Sen Deniz, Deniz sen kendi halinde takıl bro. Ben Deniz'i şu an trollüyorum. Dikkat et, Tarık sana geliyor.
Gelsin tarayacağım onu.
Hem S G mermim <laughs> S G S M G mermim az kaldı. Hasan sen de alıyorsun şeyi, tavayı lütfen bak. Öyle anlaştık. Tavayı al.
Peki.
Üçümüz ta
Seyfi bulabilirsem alacağım.
Üçümüz tava Türk oynayalım.
Bir dakika. Yapabiliyorsam şu an tava yapıyorum.
It's out there.
Tava nerede lan?
Somewhere.
Ben oyalıyorum adamı Tarık, sen şey yap.
Ha, tamam. Var tava.
Adam bana geliyor, ne oluyor?
Oyalıyorum işte. Adamın sana gelmesini engelleyemem.
Aha.
Adamın sana gelmesini engelleyemem ki. Ama oyalayabiliyorum işte en azından.
Clicker seçiyorum.
Azıcık da sen oyala.
Tamam. Aldım tava.
Para para.
Sizde mi? Aynen.
Haydi.
Adam burada oğlum zaten.
Been hit! Watch out for bombers and keep your distance!
Sen çık yukarı. Lan şeyi patlattım, bomber'ı patlattım.
Öldürdüm.
Ya ben <laughs> vuruyordum ya abi. O kadar güzel plays'ler yapıyorum.
Beyler bakın intihar edeceğim, intihar. Nerede lan bomberlar? Gitmiş.
Dragon.
S M G bayağı iyiymiş ya.
Evet ya. Tırr. Bak bir yapalım Hasan.
Deli ediyor lan adamı resmen.
Hasan. Hasan Tarık bir dinleyin. Adamın bırakın bir G P kaçırsın. Adam kaçırdıktan sonra bir tarayalım yerdeyken. Bakalım ölecek mi? Dört kişiyken çok rahat ölüyor direkt. Tarıyorlar hayvan gibi.
Ben şu an Last Witch var.
İşte
Onu S M G olarak değiştireceğim.
ta,
Bana tek atmışlardı ya dört kişiyle.
işte onu diyorum. Sen Hasan.
S M G ile dört tek yemiştim resmen.
Hasan Türk kıyafeti giydin, tavanı al.
Adam bana bir gelsin.
Giydim ben şu an Türk kıyafetiyleyim.
S M G'ni de al. Tamam diyorum ki giydin diyorum, tavanı da aldın, S M G al diyorum.
Tamam.
Dur ben bir
Adam
Seyfi bulayım.
kamuflaj kullanacağım.
bende, adam bende, adam bende şu an. Tek elle oynuyorum, tek elle oynuyorum, adam bende.
Niye tek el? Ha?
<laughs> Tek
Tamam geçtim iki ele.
Adam bana geliyor ya.
Neden tek
Spike. Spike!
Oh my god!
Yok.
Oh! Oh my fucking god!
Hatırlıyor musun sen ilk kez arabayla Spike'a soktuğum zaman kalp krizi geçirmiştim heyecandan.
<laughs> Aynen aynen.
Şimdi şimdi dalga geçiyorum.
Benim şey o arabayı çarpıp ondan sonra Spike'a gönderme çok iyi.
Ama o çok iyiydi. O çok iyiydi. Hay senin şey çok komikti. General Numo'ya D F atmıştın. Öyle kanka kanka abi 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 böyle olmuştun. Ben diyorum acaba ne oldu acaba?
Kanka o neden neden öyle oldu söyleyeyim mi?
Tam burada atmıştın.
Çünkü ben
Tam şurada.
kanka evet tam orada attım da General Lumo kanka şey su
Aa şurada. Aa.
Aa çıktı.
deposunun tam
Çifte çifte çifte.
G G.
Altın çifte. Evet arkadaşlar bugün de böyleydi. İkidir altın şeyi kazanıyorum. Silah kazanıyorum. İyi seyirler.